Yağlı boya resimlerde gösterilen nesnelerin neredeyse dokunma isteği uyandıracak kadar gerçekçi bir şekilde resmedilmesi şu an gitgide daha fazla büyüyen reklam sektöründe kullandığı yöntemlerden biri olduğunu ifade ediyor. John Berger yağlı boya üslubu ve reklamcılık arasındaki benzerliği şöyle anlatır. Mülke ve alışverişe karşı edinilen yeni tutumlarla belirlenen dünyayı görme biçimleri görsel anlatımını yağlı boya resimde bulmuştur. Ve kapitalin toplumsal ilişkilerde yaptığı etkiyi yağlı boya resim görünürlerde yapmıştır. Resim her şeyin nesnelerin eşitliğine indirgedi. Her şey alınıp satılabilir oldu çünkü her şey mala dönüştü. Tüm gerçeklik hiç düşünülmeden onun taşıdığı maddesel değerlerle ölçülür oldu. Yazar kitapta bunları anlatırken yan yana koyduğu yağlı boya ve reklam afişleriyle bu benzerliği somut bir şekilde ortaya koyar. Fakat reklamların hitap ettiği kitleyle yağlı boya tabloların izleyicileri arasında şöyle bir fark olduğunu söylüyor. Yağlı boya resim sahibinin mülkleri arasında onun yaşamı içinde zaten tadını çıkarmakta olduğu nesneleri gösteriyordu. Zaten içinde bulunduğu durumda kendi gözünde kendi imgesini güçlendiriyordu. Gerçeklerden, onun yaşamının gerçeklerinden yola çıkıyordu aslında. Sonra sahibin gerçekten içinde yaşadığı yapıların iç duvarlarını süslüyordu bu resimler. Reklamın amacıysa seyircide içinde bulunduğu yaşamdan bir ölçüde memnun olmadığı duygusunu kamçılamaktı. Toplumun yaşamında değil, kendi özel yaşamında bir eksiklik olduğunu söylüyordu. Ona içinde bulunduğu yaşamdan daha iyi bir yaşam önerir aslında. John Berger, kapitalizmin egemen olduğu kentlerde tüketim maddesini oluşturduğu büyük yığınlar ve reklam ışıklarını hemen göze çarpan görsel imgeler olarak anlatır. Reklam imgelerinde mesaja çekicilik ya da güçlülük katmak için yontu ve resimler kullandığını, vitrinlerde sergilenen nesnelerin yanına çoğu zaman çerçeveli resim asıldığını ifade eder. Anlatım dilinin kesintisiz olmasına rağmen reklamın işlevinin yağlı boya resminin işlevinden başka olma nedenini seyirci alıcı dünyayla seyirci sahibinkinden çok değişik bir ilişki içindedir'e bağlar. Reklam özünde özlem uyandırıcı bir şeydir. Geçmişi geleceğe satmaktır görevi. Kendi söylediklerinin ölçüsünü kendisi tutturamaz. Bu yüzden nitelikle ilgili her zaman ister istemez geriye dönüşlüdür. Gelenekseldir derken de bir yandan geçmiş yüzyılların birikimini bu yüzyıldan birinin gözüyle okur, bir yandan da bugünün imgelerinin nasıl da geçmişe yaslandığını ortaya çıkarır. John Berger Etkenlik Gücü Yüksek kitabında geçmiş ve günümüzün görsel algısını birlikte analiz ederek bunlar arasındaki benzerlik ve farklılıkları ortaya çıkarmakta. Analizleri ve bunları destekleyen görselleri hem çeşitli hem de son derece çarpıcı. Sadece büyük yağlı boya eserlerin değil, aynı zamanda bize reklamlarda kullanılan görsellerin, imgelemelerin hangi amaçla kullanılmış olabileceği ile ilgili de bilgiler veriyor. John Berger Görme Biçimleri kitabıyla uygarlık tarihinin yüzyıllardır öne çıkan sanat eserlerini 20. yüzyılın ikinci yarısında nasıl değerlendirebileceğini, görme biçimlerinin iletişim zenginliğiyle anlatım yollarını nasıl zenginleştirmiş olduğunu okurlarına kendi gözüyle anlatır. Ama kitabı kendi gözüyle bitirmez, bunu okuyucusuna bırakır.